Öncelikle babama Allah'tan rahmet diliyorum. Benim, kardeşlerimin, pek çok arkadaşımın ve buradaki köylülerimizin, ilçede yaşayan kardeşlerimizin, bu civardaki pek çok köyümüzün, ilçemizde talebeleri vardı. Biz aynı zamanda hocamızı da kaybettik. Babam hayatını dümdüz yaşamış, dosdoğru yaşamış bir insandı. Ben 5-6 yaşımdan itibaren hatırlıyorum. Yani o yaşlarda tabii biraz daha böyle hayal meyal ama daha sonrasında berrak bir şekilde hatırlıyorum. 50 senesine şahitlik ettim. Elhamdülillah hiçbir yanlışını görmedik. Ve hayatını inandığı gibi, emrolunduğu gibi, Yüce Allah'ın Hud suresinde emrolunduğunuz gibi dosdoğru yaşayın diyor. Babamız da emrolunduğu gibi dosdoğru bir hayatı yaşadı. Buradaki bütün köylülerimiz de, arkadaşları da, talebeleri de, tanıyan herkes onun şahididir. Bu köy çok güzel Ramazanlar geçirdik. Babam belli bir süre bu camide de imam hatiplik yaptı. Çok güzel bayramlar geçirdik. Çok güzel yazlar, çok güzel kışlar geçirdik. Ben kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Bir önce de söylediğim gibi iyi bir, güzel bir insanı, Kur'an ahlakıyla ahlaklanmaya çalışan bir insanı kaybettik. İyi bir Müslümanı kaybettik. Bir iman erini, hayatını inandığı gibi dosdoğru yaşayan bir iman erini kaybettik.
Ses kontrol, prova. Ses kontrol, prova.
Tabi buradaki köylülerimiz, hemşerilerimiz güzel bir komşularını, iyi bir hemşerilerini kaybetti.
Ses kontrol. Ses kontrol, prova.
Biz de babamızı kaybettik. Babamız bizim hayatımızda da hep örnek olmuştu. Güzel bir örnek olmuştu. Biz 9 kardeşiz. 7 erkek, 2 kız.
Babamın 26 torunu var. Hepsini de çok güzel bir şekilde yetiştirmek için büyük bir gayret gösterdi. Hepsiyle de ayrı ayrı ilgilendi. Elhamdülillah hepimizi de sağlıklı bir şekilde, güzel bir şekilde yetiştirdi. Biz ona şükranlarımızı sunuyoruz, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Biz ondan razıydık, babamızdan razıydık. Rabbim de razı olsun inşallah. İkindi namazında da inşallah buradan, kendi de çok severdi köyünü. Buradan inşallah Hakk'a uğurlayacağız. Ben buraya kadar Türkiye'nin dört bir tarafından gelen bütün arkadaşlarımıza da, bütün kardeşlerimize de, akrabalarımıza da, hemşerilerimize de, dava arkadaşlarımıza da, misafirlerimize de teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere, Cumhurbaşkanı yardımcımız, siyasi partilerimizin genel başkanları, bakanlarımız, milletvekillerimiz, sivil toplum örgütlerimizin temsilcileri, basınımızın, medyamızın kıymetli isimleri, Anadolu'dan her tarafından partili, partisiz binlerce, on binlerce arkadaşımız dünden beri bizi arıyor. Ben kendilerine de acımızı paylaştıkları için çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Allah onlardan da razı olsun diyorum.
Ruhu için El Fatiha.